Selam kızlar S L M selam selam üç kalpli gülümseyen yüz konu ne Y G mi öldü? Ya benim kırmızı çantam var onu bulamıyorum J J J J en son nereye koyduysan oradadır. Ben almadım. Saçmalama artık. Acaba aranızdan biri mi aldı? Bir anne sözü der ki nereye
Nereye koyduysan oradadır.
Aycı kırmızı çantalara bayıl. J D J D J D J. Bısk J S S J J J. Haha çok komik, saçmalamayın, üçünüzden biri aldı ben almadım ama yemin et başka kim kaldı acaba?
La havle la havle.
İyi Jisoo dün akşam neredeydin? Tek cam gözlüklü yüz. Lily sen bir su tut istersen, nerede olacağım evde? Yani ne yapıyordun? Mısır yiyordum, dizi izliyordum. Hım tamam peki Jennie sen neredeydin ve ne yapıyordun? Dün akşam. Sorgu başladı ki ben de Jisoo ile mısır yiyip dizi izliyordum, hatta birlikte korku şeyi izledik ya, hatta bağırmayın ya dedin sen H D H J D J S J H S H M M M tamam. Hatırlamıyor musun ama dizi güzeldi. B H B D B S H B B S A A A çok ayıp, alındım gücendim beyefendi.
Alındım, gücendim.
Hatırlıyorum. Aynen B G H J G K G K G K N D K K K. Peki sen Rose dün akşam neredeydin, ne yapıyordun? Evet Rose baya sessizdi grupta, odamda yarın için çanta hazırlıyordum. Belki o almıştır. Evet Rose. G C W Cox yarın burada tek bir şüpheli var. Muhteşem, ne aldın çantaya kim? İş o i o o, tek cam gözlüklü yüz T. Dur Rose yanına geleceğim. Rose sen mi aldın kırmızı çantamı? Ay evet ben aldım. Niye bana sormadan aldın? Aa çok ayıp hırsız seni, aa çok şaşırdım ha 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 ha. Evet Rose'in çantasında kırmızı çanta.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya. Basma.
İzin vermezdin de o yüzden. Kimin bu acep? Hejvuv ju ne ara baktın ya, acep şajju kikskskuj. Rose bana sorsan zaten verirdim. He kesin. He çok verirdin aynen.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Rose haklı, ya belki verirdim. Kız o çantaya çöktün bırakmazdın.
Benden. At yalan inananı. Namık Kemal.
Kesin kesin. Yu kızarmış ve şaşkın yüz. Hayır.
Anlayan anladı us ju ju jvi uvek ve ayul heh vujvu tamam o zaman suçlu bulundu. Evet. Hadi bay bay kalp. Rose ver şunu Rose, bir daha güvenmeyin. Neyse bir daha kimse benim eşyamı çalmazsa sevin. Ok. Ben de. Sizi filan da kaçırır H E Y K V Y B F U J S J D J D J D J F J J S J O belli olmaz. A A A ikinci hırsız. Her an bir şey olur. Laşsiv kulan yok hıveyviyo bir sonraki kim onu düşüneceğim Jenny gel diziyi bitirek. Ne oldu kız? Olur hıvvuş. Partide eğlenen yüz hadi ye yemeğimden ettiniz beni B B kalp. Hadi bay bay biz diziye gakar.